Tamam. Şimdi arkadaşlar eğer biz televizyon izlemeyeceksek, uzun süre izlemeyeceksek sadece düğmesinden kapatmak da yetmiyor. Ne yapmamız lazım? Fişini çekmemiz lazım. Tamam. Evet.
Onun fişini fişten e, prizden çekip
Evet. Kapatmamız gerekiyor.
veya düğmesini kapatmalı.
Evet. Fişi çekmemiz lazım, bu kadar. Peki ben size bir şey söyleyeyim. Şimdi biz bu fişi çekmedik diyelim. Buradan telefondan çıkardık. O zaman ne olur?
Araya elektrik gelir.
Evet. Yine elektrik tüketiyor değil mi?
Yoksa yine yine elektrik gelir.
Evet. Tamam mı? Çünkü eğer biz fişini çekmezsek o televizyon ve uydu cihazı kendi içinde elektrik yine tüketir. Ama biz izlemiyoruz televizyonu ama elektrik tüketiyor. Dolayısıyla biz bu israfın önüne geçmemiz için ne yapmamız lazım? Fişini çekmemiz lazım. Aynen öyle. Evet. Yani sadece telefondan yani şarjın ucunu çıkarmamız yetmiyor. Adaptöründen fişten çekmemiz gerekiyor. Evet. Şimdi evet burası bu bir rüzgar gülü, tamam mı? Yani gül dediğimiz şu, rüzgar pervaneleri. Rüzgar estiği zaman bu pervaneler dönüyor. Döndükçe ne oluyor? Elektrik üretiyor. Tamam mı? Şimdi ayçiçeğine benzemiş.
Ha, ama sandalye.
Bu ne demek? Biz yenilenebilir enerji kullanırsak bizim çevremiz, yani tasarruf kullanırsak kaynakları daha az, daha az kullandığımız için israf etmemiş oluruz. Ne olur? Temiz bir çevre, temiz bir gelecek bizlere kalır. Gelecek sizlerle, sizlerle daha güzel bir gelecek olacak. Biz eğer enerjimizi verimli kullanmazsak o zaman daha çok kömüre, daha çok suya, daha çok petrole, daha çok doğalgaza ihtiyaç duyacağız. Onlar o